Merhaba, oyunumuza hoş geldiniz. Evet, yeni oyunumuz için hazır mıyız? Yeni oyunumuzun ismi Bir Alkış, İki Alkış. Peki, o zaman oyunumuzu nasıl oynadığımızdan şöyle kısaca bahsedelim. Bir alkış dediğim zaman bir alkış yapıyoruz. Hadi hep beraber deneyelim. Bir alkış. İki alkış dediğim zaman iki alkış yapıyoruz. Yarım alkış dediğim zaman alkışlayacakmış gibi oluyoruz ama alkışlamıyoruz. Burada bırakıyoruz. Hazır mıyız? Başlayalım mı? Yarım alkış.
Evet.
İki alkış. Bir alkış. Yarım alkış. Yarım alkış. İki alkış. Bir alkış. Bir alkış. Bir alkış. İki alkış. Yarım alkış. <laughs> Evet, şaşıranlar da var. <laughs> Peki, bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere.
Hı hı.
Teşekkür ederiz. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. YouTube kanalımıza abone olmayı,
Videolarımızı beğenmeyi.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça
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 kalın.
kalın.
kalın.